Hemen sonraki gelsin. Buradayız.
Bravo.
Mensubu olmakla gurur duyduğumuz Baro, Konya Baro Başkanlığımızın seçimleri idrak ediliyor. Ee, dört aday var. Hepsine ben gönülden başarılar diliyorum. Hepsi mesleği daha iyi idame ettirmek için çalışmalarını yapacaklardır. Konya Baromuzda yüz yıla, yüz yıl süreye aşkın bir süredir Konya'mızda görev ifa etmektedir. Tabii ki bizim buradaki asıl gayemiz, bulunma amacımız e, mesleğimizdeki oy kullanmamızın yanı sıra Konyaspor'umuzu Konya'daki tüm platformlarda e, temsil gücünü, anlaşılırlığını, kabiliyetini artırmaktır. E, spor camiamızın Konyaspor'umuzu dillendirmesinin yanı sıra biz tüm şehirde Konyaspor'u şehre yaymak zorundayız. Bir şekilde Konyaspor'umuzu herkes sahiplenmek zorundadır. Biz bunun için buraya geldik. E, bu vesileyle ben tekrar e, hem Baro Başkanlığımızın seçimlerin hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hem de seçilecek Baro Başkanı ve Yönetim Kurulu ve diğer listedeki arkadaşlarımızın Konyaspor'a desteklerinin süreceğini e, biliyorum ve arzu ediyoruz. İnşallah bu noktada bu şekilde böyle alışılmışın dışında Konyaspor'la ilgili çalışmalarımız devam edecektir. Bazen meslek örgütlerinde, bazen de başka platformlarda bunları göreceksiniz. Geçen hafta içerisinde beş futbolcu arkadaşımızla sözleşmeleri aktettik. Tabii bunun yanı sıra şu anda görüşmeler devam ediyor. Prensibimiz gereği sözleşmeler tamamlanmadan herhangi bir isim açıklaması yapmıyoruz. Ama inşallah hem yabancı hem yerli kontenjanlar dikkate alınarak çalışmalarımız e, sürecektir. Yani şu andaki e, almış olduğumuz arkadaşların dışında orta saha ve forvete ilişkin çalışmalarımız devam ediyor. Arkadaşlar yarın Futbol Federasyonu Başkanımızla bir görüşmemiz olacak. İnşallah orada bu konuyu da gündeme getiririz. Konya'da yaşayan herkesle bir şekilde ilişkilendirmek. Bu bugün burada basın açıklaması olur, yarın bayrak asma olur, başka bir şekilde kendini gösterebilir. Ne kadar genele yayarsak, şehrin gündemini ne kadar Konyaspor'la oluşturursak, ülke gündeminde de biz o kadar yer alırız arkadaşlar. Yani ülke gündeminde yer almamız da hem Konya'nın ekonomisine, hem sosyal durumuna, hem gençliğine, herkese büyük bir katkısı olur inancındayız. Dolayısıyla bayrak kampanyamız da olacak, başka kampanyalarımız da olacak.